Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Allah Allah. Ada neredesin? Arkadaşlar Ada yok burada. Ada. <laughs> Ada. Ne yapıyorsun orada? Saklandın mı? Evet, gerçekten harika saklandın. Bulamadık seni. Hadi bakalım Ada. Açalım mı birlikte? Tut 3 deyince. 1, 2, 3. İşte arkadaşlar. Bütün havuz oyunlarını, oyuncaklarını getirdik size. Kampı da getirdik arkadaşlar. Kamp videosu yapacağız. Evet, kamp hazırlığı yapacağız ama bu nasıl bir kamp? Havuz kampı. Bol bol havuz var arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar burası Adanın, burası benim. Harika bir havuz kampı kuruyoruz. Ne dersin, başlayalım mı? Evet, koltuklar var, eşyalar var. Barbie'lerin bütün oyuncakları, sevecekleri bütün havuz burada. Sen büyük havuzu mu aldın? Bak bak arkadaşlar, hemen elimden aldı. Tamam, sen kur havuzunu. Şöyle bir salıncak getirdim. Chelsea ve Barbie sallanır diye. Kız tanıtıyorum, tamam, hepsi senin, sen oyna. Şöyle masa sandalye getirdim arkadaşlar. Ada bunu şimdi hemen kuracak. Ada ne kendi kendine hemen şekillenmeye başladın. Aa, tamam senin, sen kuracaksın, sen oynayacaksın. Anneciğim karavanı da çıkar istersen. Şöyle karavanımızı güzelce açalım. Chelsea'ler içerisinde yatarlar. Evet, koy bakalım karavanı. Allah Allah, karavan uçtu. Adanın ayağına düştü resmen. Tamam, şöyle karavanımızı açalım. Şöyle bir tane daha büyük havuzumuz var arkadaşlar. Havuzumuz 2 oldu. Kaydırağı var havuzumuzun. Koltuğu var. Bir adet daha koltuğu var. Ve arkadaşlar bir havuz daha çıktı. Bunun güneşliği nerede? İşte güneşliği. Bir tane daha güneşliği var. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini Adayla birlikte takıp içerisine su dolduracağız ve ben bol bol köpürecek bir sıvı sabun getireceğim arkadaşlar. Hepsini köpürtebiliriz. Bilmiyorum. Belki sadece bunu köpürtürüz. Bilmiyorum, bakacağız. Salıncağı koltuk olarak kullanabiliriz adacığım. Böyle kalsın. Arkadaşlar köpeklerin ve kedilerin havuzunu da getirdim. Bu sanırım karavanın merdiveni. Şöyle miniş bir küvet var. Ah ah ah, bu miniş küvete kadar hepsine su dolduracağız. Gördüğünüz en küçük havuzdan en büyük havuza kadar hepsine su dolduracağız. Bak diğer minişi de Ada buldu. Diğer miniş küveti burada.
Hey, o benim.
Senin tamam. Ay tanıtıyorum ya. Allah Allah. Arkadaşlar Ada da bugün huysuz. Bak o miniş küvetin bir tanesine böyle lol bebeği koyabiliriz. Bir tane de miniş bir kızımız olacaktı. Evet. Bu küvete de bu miniş kızımızı koyabiliriz. Ada sen küçük şeylerle oynamayı çok seviyorsun. İstersen bu küveti de sana verebilirim. O benim mi? Tamam, teşekkür ederim arkadaşlar. Ada bana acıdı. Bebeği verdi. Şöyle koyalım.
Şu güneşliği de taktıktan sonra bir de şu koltukları taktıktan sonra bence Ada hemen suyumuzu dolduralım. Aa, ne kadar güzel şeyler yapmaya başlamışsın Ada. Hayvanları da hemen Barbie'nin Ada yerleştirmeye başlamış. Çünkü Barbie hayvanları çok seviyor. Şöyle koltuğunu da taktım. Şuraya kaydırağını da takabilirsem, ben bu kaydırakla takarken çok resmen sorun yaşıyorum.
Sincap da koydum buralar.
Evet, kaydırağını da taktım.
İşte köpeklerin ve kedilerin annesi.
Neler getirdin arkadaşlar? Arkadaşlar Ada buraya bir sürü hayvanları getirdi koydu. Ama biraz kenarda kaldılar sanki. Bak şu masayı şöyle yaparsak hayvanlarını buraya da getirip koyabilirsin.
Evet.
Evet, benim havuzun. Evet, şöyle bir tepsisi var. Hemen bunu.
Ne buldun?
Ne buldun? Aa, karavanın tekerleği. Ada hemen git de tak anneciğim öbür tarafa. Şöyle dolan. Aman sakın dikkat et anneciğim. Hiçbir yaptığımız şey bozulmasın. Dikkat dikkat. Evet, sen karavanın tekerleğini tak. Ben de şu tepsiyi yerleştireyim. Ama Ada tekerleği takmadın ki, kaldırdın koydun öylece.
Evet.
<laughs> Ya tamam, o işte bana kaldı. Ay Ada, bunu plaj havlusu olarak da kullanabiliriz, serebiliriz.
O benim pilahım.
Ay tamam, senin olsun.
Ama bana yer kalmadı zaten.
Başladı yine o benim bu benim. Ada bu sefer ben o zaman kaplumbağayı arayayım. Ne dersin, havuza koyarım.
O benim.
Senin mi? Allah Allah. E ben ne kullanacağım? Ben ne koyayım havuza?
Sen
İyi tamam, ben bu minişi de seviyorum. Minişi de havuza koyarım. Chelsea'ler seninle oynasın. Ve köpek kulübemiz. Başka ne veriyorsun bana? Gelin çiçeği. Ay ben ne yapacağım ki gelin çiçeğini ya? Hiç şu anda işim yok onunla.
Barbie'li Barbie'li düğün yapın.
Barbie'li düğün yapacaksın. İyi, Barbie ve Ken'in düğününü yapacakmış arkadaşlar Ada. Ada buraya masa hazırladığına göre ben de buraya masa hazırlayabilirim o zaman. Şöyle güzel taburelerimi de getirmiştim zaten. Şöyle tabureleri de koyalım. Birazdan Chelsea'ler gelir. Onları da oturturum. Aa, şurada mısırım var. Bir tane mısır koyarız yiyecek. Şurada taburemiz var. Bardağımız var. Şöyle de bardağımızı koyarız. Yine küçük bir taburem var. Aa, havuzun kenarına koyabilirim. Böyle takım oldu sanki. Ada sen ne yaptın bu arada?
<laughs>
Ay hepsini almış arkadaşlar. Gıcık ya.
Bunlar.
Hepsini almış arkadaşlar. İyi tamam, hepsini al bakalım. Bugün bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Ne yapayım, ne diyeyim.
Oh.
Minişe de şöyle kucağına köpek vereyim mi? Ay hemen de su doldursam çok güzel olur.
Bana da su bırakın ama.
Sana da su bırakacağız ya, sana da dolduracağız. Ay çok güzel oldu Ada gerçekten. Hazır mısın sen? Nereye hazırlık yapıyorsun?
Hazır değilim. Buraya hazırlık yapıyorum.
Ne tarafa? Arkadaşlar kameranın göremeyeceği bir yere sınır dışına çıkmışsın Ada, sınır dışına gidiyorsun şu anda. Ne yapsak kampı, karavanı şöyle mi çeksem acaba?
Bitti mi Ada, ne yaptın?
Bak.
Aa, ne kadar güzel bir yer olmuş. Tam Chelsea'ye göre özel çok güzel şeyler hazırlamış. Şu sehpanın üstüne de tepsi koymuş ya. Ada burası çok tatlı bir yer olmuş gerçekten de.
Evet.
Diğer Chelsea'leri göremiyorum ama diğer Chelsea'ler acaba bu sepetin içinde mi?
Gelsin.
Nerede sence? Aa, işte Chelsea'ler arkadaşlar, işte Chelsea'ler. Bu Chelsea'yi de böyle koyalım.
Bana kötü ses geldi.
Sana kötü Chelsea mi geldi? Hangisi?
Bu tabii.
Aa, kolu mu yok?
Kolu yok tas.
Ay bunun kolunu da sen koparmışsındır. Ay yazık arkadaşlar, kıyamam. Kolu yoksa ben alırım bu Chelsea'yi. Üzülme, kolun yok diye ben seninle oynarım Chelsea. Üzülme. Tamam, sen güzel Chelsea'yi al o zaman. Sağlam Chelsea'yi. Ben senin en kısa zamanda kolunu bulacağım tatlım. Şöyle koyalım. Deniz kızları da lazım olacak aslında. Şöyle bir kenara deniz kızlarını koyalım. Bu Barbie'yi kullanabilirim çünkü bunun altında mayosu var. Birazdan çünkü bu havuza komple su dolduracağım için bana mayolu Barbie'ler lazım. Tabii ki Ada'ya da lazım. Evet. Ada, ben bir tane daha Chelsea buldum. İster misin? Ay bunların kıyafetleri nerede Ada ya? Kıyafetsiz hiç hoş olmuyorlar. Şunu istemiyorum. Bu Barbie'yi alabilirim arkadaşlar. Bu da mayolu.
Hayır, o benim.
Aa! Ya bak ya. İyi, balerin Barbie de çok güzel. Onu da eteğini çıkartabilirim arkadaşlar. Eteğini çıkartırsam şöyle mayolu olur. Evet. Gel bakalım Barbie, sen de böyle. Sedoş, havuzu ne zaman dolduracaksın? Ha, şimdi dolduracağım Barbie'ciğim, merak etme, hazırlıyorum. Ve öğretmen Barbie var ama bunun mayosu yok ya, bu da burada kalsın. Ve arkadaşlar en sevdiğim Chelsea'leri buldum. Biri Ada'nın, biri benim olsun. Tamam, Ada onu seçti. Ben de bu Chelsea'yi seçeyim. Sedoş, ben arabama bineceğim. Aa, arabasına binecekmiş. Bak o bindi arabaya. Ay Ada hemen de duydunuz ya. Gel bakalım Chelsea. Sen de şöyle tabureye otur.
Çünkü o aslında benim arabam. He he.
Sen mısır ye Chelsea, tamam mı? Ve sıra geldi bütün havuzu doldurmaya. Ay bu su yetmez Adacığım ya. Neyse, yetebildiği kadarını dolduralım. Gel bakalım miniş. Buraya da dolduralım. Ay Ada'ya kalmayacak.
Bana!
Ada sana kalmayacak. <laughs> Var var, tamam. Tamam bak Ada, yavaş yavaş doldur, dökülmesin. Evet öyle önce küçükleri doldur.
Ya benim yaptığım ama oldu.
Neyi bozdum?
Tamam, düşüyor.
Ada ben bozmadım. Ben buradayım, sen oradasın. Ah arkadaşlar bozdun diyor. Ne alakası var? Ben buradayım, sen oradasın. Aa ne kadar güzel olmuş. Ada bu Chelsea köpekleriyle mi oynuyor?
Hı hı.
Arkadaşlar bakar mısınız, kendine Chelsea'lerden harika bir dünya kurmamış mı? Bence çok güzel olmuş. Hadi bakalım. Lol bebek de burada.
Evet, yavaş doldur taşmasın. Evet, taşırmayalım. Lol bebeği de koyalım. Başka sıra büyük havuza geldi. Doldur doldur, hepsini doldurabilirsin. Yetmezse ben bir daha su getireceğim şimdi.
Yetmedi.
Yetmedi mi? Arkadaşlar Ada yetmedi diyor. Tekrar su doldurup hemen geliyorum. Çünkü Adişko üzülmesin. Siz de bu arada kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın.